X cismi yük durumları şekildeki gibi zeminlere ayrı ayrı H yüksekliğinden serbest bırakılıyor. Bir süre sonra cisimler zeminlere çarpıyor. Buna göre X cisminin K L ve M zeminine düşme süreleri arasındaki ilişki aşağıdaki hangi grafikte doğru verilmiştir? Evet, incelediğimizde zemin artı yüklü, X cismi eksi yüklü. Bu nedenle artı yük eksi yükü çekeceği için zaten serbest bırakılan bir cisim hızlanarak hareket edecektir. Ve e, ayrıyetten bir e, elektriksel kuvvet etki ettiğinden dolayı daha da e, hızlanma olacaktır ve daha bu hızlanma bunu daha kısa sürede zemine varmasını sağlayacaktır. Cismi için baktığımızda bu serbest bırakılan bir cisim ağırlığından dolayı e, hızlanarak bir düşüş yaşayacaktır. Fakat bu e, düşüş daha uzun sürede olacaktır. Çünkü eksi yük eksi yükü ittiğinden dolayı zıt yönde cismin hareket yönüne aşağı yöne zıt yönde bir elektriksel kuvvet etki edecektir. Bu da onun hızını yavaşlatma e, durumunda olacaktır. Zeminin nötr olduğunu düşünürsek yüklü cisimler nötr cisimleri daima çekecektir. E, fakat nötr cisimler yüklü cisimleri çekmez. Bu durumda eksi yüklü X cismimiz normal e, kendi ağırlığından dolayı aşağı serbest düşme hareketi yapacaktır. Yani nötr cisim X cismine herhangi bir çekme kuvveti uygulamadığından ya da itme kuvveti uygulamadığından dolayı cisim ağırlığından dolayı aşağı düşecektir. K zemini için baktığımızda e, durumun daha hızlı olduğunu gördük ve en kısa sürede düştüğünü söyleyebiliriz. Daha sonra ağırlığından dolayı normal bir e, süreyle e, etki ederek ağırlığı bu şekilde düşecektir. Ve en uzun süre e, zarfında yere düşeni ise e, diğer L zemini için olanı söyleyebiliriz. Yani burada eksi eksi itmesinden dolayı X cisminin hızında yavaşlama olacağı için düşme süresi de uzayacaktır. Cevabımız B şıkkıdır.